Müslüman Alman ile oruç tutmayan Türk'ün konuşmaları milyonlarca kez izlendi.
Bugün Cuma, bu aylık Ramazan. Ben oruç.
Almanya'da yaşayan bir Türk bir cuma günü mesai arkadaşı Michel'e kahve ikram etmek istedi. Ancak hiç beklemediği bir tepki aldı. Michel teşekkür ederek kahveyi geri çevirdi ve "Aylardan Ramazan ve ben oruçluyum" dedi.
Bugün Cuma, bu aylık Ramazan. Ben oruç.
Oh.
Vallahi.
<laughs> Vallahi.
Vallahi.
Vallahi maşallah.
Ekmek Kur'an çarpsın abi. Abi.
Bu sözler Türk arkadaşını hem şaşkına çevirdi hem de düşündürdü. Asıl ibret verici olay ise Michel'in ona sorduğu soruyla ortaya çıktı. Türk arkadaşı Michel'in gerçekten oruç tuttuğunu öğrenince büyük bir şaşkınlık yaşadı. Çünkü kendisi Müslüman olmasına rağmen bu Ramazan ayında pek de oruç tutmamıştı. Michel'in bu hassasiyeti ve inancı karşısında mahcubiyet hissetti.
Sen Müslüman?
Evet.
Ramazan yok.
Ben Ramazan, ich bin hier geboren ya.
Aa, sen geboren.
Aslında ich mache, He? Ben gavur.
Sen geboren.
<laughs> Nein, nein.
Michel, İslam'ı seçtiğinden beri Ramazan'ı büyük bir disiplinle yaşadığını anlatınca Türk arkadaşı kendisini bir muhasebeye çekti. Kendi değerlerinden ne kadar uzaklaştığını fark etti. Michel şaşkın bir şekilde ona sordu. "Ali, sen Müslüman değil misin? Oruç tutmuyor musun?" Türk arkadaşı ne diyeceğini bilemedi. Michel'in samimi bakışları karşısında hafifçe gülümsedi ama içindeki mahcubiyeti gizleyemedi. Michel'in son sorusu ise adeta tokat gibi çarptı. "Yoksa sen gavur musun?"
Helal olsun lan maşallah, biz unuttuk vallahi.
Bu soru karşısında mahcubiyetle gülen Türk arkadaşı Michel'in samimi tavrından derinden etkilendi. Michel teşekkür ederek işinin başına dönerken Türk arkadaşı onun arkasından içinden şu sözleri mırıldandı. "Helal olsun lan maşallah, biz unuttuk valla." Bazen bize unuttuklarımızı hatırlatacak insanlara ihtiyacımız vardır. Bir yabancının, bir Almanın samimiyeti insanın özüne dönmesine sebep olabilir. Belki de hayatımızda bir Michel olursa biz de inançlarımızı ve değerlerimizi hatırlarız.
Michel, komm mal her, Michel. Gel buraya.
Günaydın abi, ne istiyorsun küçük adam?
Dur, ich hab was für dich, vallahi. Ich habe alle, hayırlı cumalar abi.
Hayırlı cumalar.
Bak, Ich hab dir Kaffee.
Abi yok, abi yok. Abi, Abi yok, abi yok. Teşekkür ederim abi.
Echt nicht, warum?
Bugün Cuma, bu aylık Ramazan. Ben oruç.
Oh.
Vallahi.
<laughs> Vallahi.
Vallahi.
Vallahi maşallah.
Ekmek Kur'an çarpsın abi. Abi.
Vallahi Entschuldigung Ya, Entschuldigung vallahi.
abi. Abi.
Ich hab vergessen ya. Machst du echt Ramadan?
Vallahi.
Vallahi ich.
Sen Müslüman?
Evet.
Ramazan yok.
Ben Ramazan, ich bin hier geboren ya.
Aa, sen geboren.
Aslında ich mache, He? Ben gavur.
Sen geboren.
<laughs> Nein, nein. Okay, dann Entschuldigung.
Abi, Abi, kendine iyi bak.
Nächstes Mal ya. Nach Ramazan. Okay, du auch.
Kolay gelsin.
Dankeschön, du auch. Helal olsun lan maşallah. Biz unuttuk vallahi.